Merhaba sevgili akrepler, hoş geldiniz. Güzel bir Ekim ayı videosuyla karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Aranızda benimle yeni tanışanlar varsa kanalıma aşağıdaki ücretsiz abone ol butonundan abone olabilir. Yanındaki zil bildirim işaretini de açarsa her yeni videomdan haberi olur. Güzel beğeni ve yorumlarınızı da videoya eklemeye lütfen unutmayın izledikten sonra. Ve siz değerli takipçilerim, sizler de hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Güzel bir Ekim ayı var. Sizin için bu Ekim ayı neler getiriyor ya da neler getirecek? Sizde ne gibi değişimler olacak? Buna yönelik bir açılım, enerji açılımı yapalım. Her videoda başlangıçta manifestimizle başlıyoruz. Daha sonra enerji açılımı ve kehanet kartımızı çekiyoruz. Benimle birlikte tekrar edebilirsiniz. Yaradan'ın yaratmış olduğu, evrende var olan bolluk, bereket, şans, zenginlik, bol kazanç, mucize, sevgi, şefkat enerjilerine kendimi açıyorum, alıyorum, kabul ediyorum. Namaste. Evet. Manifest çok önemlidir. Olumlu duygular çok önemlidir. Açılıma geçmeden önce ön sezgi, öngörülerime dayanarak şunu söyleyebilirim ki biraz sizi hırslı yapıda gördüm. Sanki bazı şeylerin sizi kavurucu enerjileri içerisinde olduğunuzu gördüm şimdiden. Bu Eylül ayının içinde. Ekim size ne getiriyor? Akrepler bakalım. Akrepler, başınız mı ağrıyor bu aralar? Baş ağrıları olanlar var mı içinizde? Açılıma geçerken bir baş ağrısı geldi. Şimdi bakalım, öncelikle tabii ki düşen kartlarımızla başlayalım. Ekim ayı diyor ki bekliyorsun, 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 bekliyorsun. Tamam, bekleme süren doldu artık senin. Hayatınla ilgili olarak atılımları gerçekleştirebilirsin. Bir tohum atabilirsin. Başlangıç yapabilirsin. Girişimde bulunabilirsin. Bununla ilgili sonra beklemeye geçeceksin ki şartlar kendinden oluşacak. Bu arada maaşa zam, terfi ve maddi anlamda elinize geçecek paralar var. Artıyor paralarınız yani.
Bolluğun, bereketin özellikle Ekim ayında daha açılıma geçmeden şunu söyleyebilirim ki sizin kapınızı çaldığını, şansın yüzünüze güldüğünü ve bu coşku içerisinde hevesle bir atılım yapacağınızı. Bu yapacağınız atılımla birlikte konfor alanınızın genişleyeceğini, hem kendinize faydanızın dokunacağını hem de yanınızdaki sevdiklerinize de faydanızın dokunacağını söyleyebilirim şimdiden. Bakalım Ekim. Bununla birlikte Ekim ayında bir dönüşüm yaşayacaksınız. Bu dönüşüm karakter anlamında, yaşam standartları anlamında, beklentiler anlamında, daha önceden, önceki yıllardan edindiğiniz tecrübelerle hayatınızı çıkmazlara zorlayan şartlarla alakalı olacak. Bazılarınız sanki öldüm öldüm dirildim diyeceksiniz. Belli aşamalardan geçeceksiniz. Ekim size tekrardan bir doğuş fırsatı verecek aslında. Sizi kötü etkileyen ne varsa iyi tespit ederseniz, onları da iyileştirmeye giderseniz Ekim ayında güzel bir başlangıç yapmış olacaksınız. Hızlı ve ani bir gelişme yaşanacak aslında. Bu da sizi biraz tedirgin edecek. Neden? Yani bu gelişme karşısında ben nasıl atılım yapmalıyım, nasıl başlangıç yapmalıyım? Bu kuruntulu ve müşkülpesent tavırlardan biraz uzaklaşmanız gerekecek aslında. Kendi duygusal zemininizi sağlam kurmalı. Negatif düşüncelerin sizi etkisi altına almasına izin vermeyin. Emek veriyorsunuz, çalışıyorsunuz, karşılığını Ekim ayında alacaksınız. Ruhsal açıdan da sizin için daha güzel, daha sakin ki siz biraz fevri ve agresif olabiliyorsunuz ama Ekim size diyor ki hayatına huzur gelecek, rahatlayacaksın. Emin ol ki her şey hayrına güzellikler içinde gerçekleşecek ve sen kendini daha güçlü, daha güzel, daha bakımlı ve daha faydalı hissedeceksin. İlahi adalet tecelli edecek senin için ve özellikle maddi konumunda rahatlama gerçekleşecek. Daha önceden adli kurumlardan, mahkemelerden ya da tapu dairelerinden miraslı konumda olabilir. Alacaklı olduğunuz durumlar var ise tapu işlemleri görüyorum. Bazılarınızın burada annesinden gelen parayı elde edebileceğini, anne tarafından gelen mirasların aktif olabileceğini, bu arada toplum içindeki statünüzün artarak bir şekilde göze batacağınızı, insanların sizi daha güzel, daha çekici, daha bakımlı ve daha vazgeçilmez şekilde yaklaşacağını, bunun da size güç katacağını şimdiden söyleyebilirim. İlahi adalet sizin için gerçekten tecelli edecek. Buna lütfen inanın. Bazı videolarda olumsuz yorumlar yapanlar olabiliyor. Kullandığınız her kelimeyi hayatınıza o güçle çekiyor olursunuz. Olumlu kelimeler kullanın lütfen. Ne kadar kötü kelime o kadar kötü enerji demek oluyor. Özelden bakımlarda ise akrep burçlarının biraz daha negatif olduğunu ve sürekli şikayet eden tavırlarla yaklaştıkları durumlar oluyor. Çünkü kendi kaderlerini sözlerle bağlıyorlar. Bir kere hayır ve olmaz kelimelerini hayatınızdan çıkartmalı, daha olumlu ve pozitif enerjiler taşıyan kelimeleri hayatınıza almalısınız. Ki öylelikle ruhsal dengeyi Ekim'de sağlayacak, adalet sizin için çalışacak, daha kendinizi iyi hissedecek, konfor alanınız yaratılacak, para elinize gelecek. Yurt dışı ile alakalı bağlantılı işleri olanlar varsa aranızda eğer, gitmek, taşınmak, iş yapmak, ithalat, ihracat firmalarında da görevli olabilir bu kişiler. Bunlarla ilgili çok olumlu gelişmeler yaşanacak. Bir proje dolayısıyla yurt dışına işe gidebilirsiniz, gönderilebilirsiniz. Eğitim amaçlı yurt dışına gidebilirsiniz bu arada. Oraya yerleşebilirsiniz. Bununla ilgili enerjinizin çok ileri vadeli de olsa gerçekten aktif olduğunu şimdiden söyleyebilirim. Yurt dışı ile bağlantılı olan her konunun size pozitif enerjiyi ve özellikle teknolojiyle elde edilen gelirleri ya da teknolojiden görülen faydaların hayatınıza nasıl adapte ettiğinizle alakalı yansıyacağını şimdiden söyleyebilirim. Teknoloji sektöründe çalışanlar ya da teknolojiyle ilgilenenler, teknolojik aletler üzerinden kazançlar sağlayanlar olabilir. Bununla ilgili önemli, güzel kazançlar görüyorum. Toplumda statünüz artarken dostunuz kadar düşmanınız da var. Bunu lütfen unutmayınız. Ve Ekim'de hayatınızda bir partner varsa, evliyseniz ya da partnerinizden gelecek olan mirasın aktif olacağını ya da sizin tarafınızdan da her iki taraftan da aslında güzel paralar gelecek görüyorum ben. Birbirinize bağlılığınızın, sadakatinizin artacağını, hayatınızdaki flu olan bazı şeylerin aslında netliğe kavuşacağını ve bir mucizenin sizin için aktif olacağını şimdiden söyleyebilirim. Birbirinize söz verme, verilen vaatlerin yerine getirilmesi, aile bağlarının daha da kuvvetlenmesi, büyüklerle olan ilişkilerin daha fazla artması, maddi yönden zenginlik var sizin kapınızda Ekim'de.
Hayalleriniz bir adım daha yaklaşıyor size. Hayal kurmaktan vazgeçmeyin kesinlikle. Çünkü o hayallere kavuşacaksınız Ekim'de. Evet, şimdi akrepler, kehanet kartlarım Ekim'de sizin için ne diyor? Bakalım. Enerjiler mükemmel. Lütfen enerjinizi pozitif tutun. İnanç konularının testten geçtiği bir dönem sizin için, inancınızı kuvvetlendirin lütfen. Akrepler Ekim'de. 8. ev konularınız astrolojik olarak aktif olacak. Birleşmeden önceki geçiş dönemini kabul ediyorum. Bir döneme, bir değişime maruz kalacaksınız ve siz bu değişimle birlikte aslında neyi hayatınıza kolay adapte ettiğinizle ilgileniniz. Bir geçiş dönemindesiniz. Tevekkül etmeli, kabul etmeli ve kolaylıklar içerisinde size gelmesini sağlamalısınız. Böylelikle yepyeni bir siz yaratmanın aslında eşiğinde olacaksınız. Unutmayın, her videoda söylüyorum. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar size öyle davranırlar. Kendinize değer ve layık kelimelerini yüklemeyi lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok güzel bir Ekim ayı sizin için gerçekten de. Olumlu pozitif düşüncelerle, sevgilerimle şifalar olsun.